Allah'ım bunlar nasıl kulak böyle? Bu kim biliyor musunuz? Hani geçen gün attığımız iki bebek vardı ya, onlar da orada. Onların güzeller güzeli annesi değil mi? Dur bakalım. Bekle. İsterseniz öpebilirsiniz bu sırada beni. Bekle. Daisy. Daisy. Bir öpücük ver bana. Hı? Bakayım sana da. Aferin size. Harikasınız. Şimdi bana ağzını kocaman aç bakalım. Dur dur deli. Bir yerleri kemiriyorlar mı şu anda? O kemirmeler azaldı mı yoksa yavaş yavaş?
Ya kemik veriyorum.
Ha, kemik yiyorlar.
Kemikleri kemiriyorlar.
Tamam.
Ya onları verince eşyaları kemirmiyorlar.
Bu süreçte dişler kaşınıyor çünkü. Neredeyse tamamlanacak ama değişim zaten. Evet, değişelim. Al bakalım. Gel bakalım benimki. Ha, güzellik. Gel bakalım. Oh. Kuyruk ne öyle? Maşallah hiç korku sıfır ha. Hiç korkmuyor musun sen buradan? Maşallah sana. Ay, ismi neydi?
Cookie.
Cookie'cim. Hoş geldin. Çocuklarını da mı getirdin? Allah'ım yesinler seni. Seni yesinler ya. Hı. Hı, aferin sana. Şimdi seninle yemek yiyeceğiz, hap içeceğiz, iğne olacağız, tamam mı? Evet. Genel hatlarıyla biraz bahsetmek gerekirse nasıl bir köpek? Bu ırklar nasıl?
Çok uslu, çok sakin.
Duygusal bağ, usluluk.
Çok duygusal, evet. Evet. Çok söz dinliyorlar. Mesela hiç eğitime gerek yok. Konuşarak anlaşabiliyorsun. Anlıyor seni. Ben bazen Türkçe bildiklerini düşünüyorum.
Anlıyor her şey.
<laughs> Sözümü çok dinliyorlar çünkü.
<laughs> Bebekler de dinliyor mu?
Onlar da öyle söz dinliyor, evet.
Evet.
Duygularınıza eşinizden Hassas olabilir o.
O derece. Ay maşallah sana. Evet, çok güzel bir ırk gerçekten. Benim çok sevdiğim ırklardan biri. Şeyi nasıl? Agresyonu var mı bunların?
Hiç yok.
Çok fazla yok değil mi? Bu diğer teriyerlerde mesela çok oluyor.
Yok hiç.
Eve gelenlere, sağa sola gelenlere havlama.
Ay yok yok, hayır. Bilakis çok güzel karşılıyorlar.
Evet. Bunlarda çok olmuyor.
Evet, yok hiç. Çok güzel.
Bunlar melek ya biraz, evet. Evet melek bunlar, evet. Hı. Bal kafa. Çok güzelsin.
Bilakis çok mutlu oluyorlar. Misafir, dışarıdan gelen misafir çok mutlu, çok güzel karşılıyorlar.
Ben genel hallerini
Hiç havlama yok.
yoga yapan birine benzetiyorum.
Yoga yapan biri. Güzel ifade ettiniz. <laughs>
Yoga yapan biri gibi oturuyorlar böyle.
Sakin, dingin, uslu.
Sakin, çok.
Düşüncelere dalıyorlar.
Allah'ım yesinler senin. Senin saçlarına bayıldım ama gerçekten. Bu sırada iğnen hazır. Önce seni biraz muayene edelim. Ondan sonra iğneni yapalım, olur mu? Bebeklerine de yapacağım. Araları nasıl bebekleriyle şu an? Yavrularıyla.
Çok iyi.
İyi anlaşıyorlar.
Çok iyi anlaşıyorlar, evet.
Gel bakalım, dön böyle hayatım bana. Bakayım o güzel gözlere. Çok güzel bir ırk gerçekten. Benim çok fazla yok hastam Shih Tzu olarak. Ama gelenler de hep böyle uslu, güzel yürekli, sorunsuz.
Evet.
Baksana şu yatışa. Kaçmaya çalışmayacak mısın? Hı? Sana yaş mama ikram edebilir miyim biraz? Bak. Sever misin? Yemez misin? Yedin de mi geldin? Yemeyeceğim. Peki.
Hayret, şu an şok.
Çocuklarına veririm ben de. Ah.
Nerede
Yanlış yerden, yanlış delikten yiyorsun. Olmaz.
Yedirtmez bana
Burası. <laughs> Deli. <laughs> Tutturamadı. Yanlış yerden yemeye çalışıyor. Evet, sana bir de iç parazit.
Yemek saatinde benimle birlikte mutfağa giriyorlar.
Hepsi birden.
Dizime şahlanıyor. Bir bakış atıyorum vermeyeceğimi anlasın diye. Utanarak hemen gözleri kaçırıp iniyor.
Hemen gidelim. Kediyle araları nasıl?
Çok iyi. Çok mutlular, çok iyi anlaşıyorlar.
Oh harika. Evet, ağzımızı kocaman açalım. Gel bakalım.
Özellikle oynamak istediğinde yanlarına gider, oyun yapar, oynuyorlar.
Kocaman aç. Kocaman aç. Dur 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 dur. Aferin sana. Kim yanlarına gidiyor? Kedi mi? Adı neydi?
Kedi, evet. Simba.
Simba. O da saklanıyor. Nerede ki acaba? Yok mu? Birazdan onu da alacağım. Evet, bu iç dış parazitleriydi. Onları verdik. Yuttun mu? Aferin sana. Bir de damla ilacını, iğneni yapalım.
Cookie 3 kere anne olmuş.
Bir kalk bakalım balım. Hı. Evet. İğnemizi de yapalım.
Diş problemleri gelişiyor anladığım kadarıyla doğum sonrası.
Aa, evet. İki dişi döküldü. Onu söyleyecektim. Unuttum. İki dişi.
Biz insanlar için şöyle deriz.
Hı.
Her çocuk anneden bir diş götürür. İki doğum yaptı. Doğumdan sonra bir dişini kaybetti.
Gitti ha. <laughs> Köpeklerde çok olmuyor da.
Aa.
Bunlarda az problemleri görülebiliyor ara ara. Şimdi şöyle. Çok fazla diş taşımız olmamakla beraber evet bir diş kaybımız var. Bir de bu tarafa bakalım. Dur hayatım. Aferin. Genel hatlarıyla sağlıksız durmuyor dişlerimiz. Güzel duruyor yani. Özellikle bu ön dişler çok güçsüz oluyor. Terrier ırklarında genel sorun bu. Ön dişlerde dökülme çok yaşanıyor. Onda ön dişlerden biri düşmüş. Ama genel hatlarıyla az sağlıklı. Çok fazla diş taşı yok, çürüğümüz yok şu an için. Ama önlem almakta fayda var. Bitti bu kadar. Tebrik ediyorum seni.
Cookie. Gel.
Allah'ım ya Rabbi. Gözleri de gözükmüyor. Ha. Ha, balım benim. Ay güzelim.
Bu ırkın dezavantajı sıcaklara gelemiyorlar.
Evet, birazcık brachycephalic ırk olarak geçtikleri için çok kilo aldıkları zaman tıkanma sorunları, sıcak problemleri yaşanabiliyor maalesef. Evet, hadi gel bakalım. Kaçıralım seni. Kaçıyoruz.